Hanımlar beyler, yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz efendim. Pochinki'de her zaman alışık olduğumuz mekana şimşek gibi bir iniş yaptım. Bir dakika, onu almam lazım abicim bak. Bunu almazsam bu gece rahat uyuyamam. Efendim iyi seyirler diliyorum. Ön tarafıma dört kişi birden indi. Abicim ben oraya da dalıyorum. Vallahi azıttım. Bir dakika bekle. Silah almadan hemen müdahale etmek lazım. Kanka ama oynama, zikzak yapıyorsun bak, çok Z harfi çizdin, alfabenin son harfi. Kankam kendine iyi bak, teşekkür ederim. Bir dakika, içeride kıpırtılar var. Üst odaya kaçtın, gördüm. Vallahi girerken gördüm totişini. Ee, solda biri vardı. Aha. Lan soldaki çıktı. Dur oynama. Buradayım. Ne yapıyorsun? Birazcık geç gördüm ben ha. Minik bir Pochinki'nin köşeyi temizlemiş olduk arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde başladık. Siz de hızlı hızlı beğenileri göndererek başlayabilirsiniz efendim bu videoya. Bak bu videoda sizden şöyle bir isteğim olacak. Şu videonun beğenisini lütfen böyle dört yüz beğeninin üzerine çıkaralım, olur mu bak? Lütfen bir dört yüzü bir geçelim. Ondan sonra kademe kademe ilerleyeceğiz. Şöyle izlerken pıtır pıtır lütfen beğenilere basalım. Ben de silahlarımı ayarladım abicim. Şimdi bize bir tane kuş lazım. Yani kelebek. <laughs> Kuş derken kelebeğimi bulurum, direkt dalarım abi, hadi bakayım. Bu tarafta patır kütür etkinlik alanının dışında millete zarar veriyorsun bak, tamam mı? Ondan sonra komşu P U B G oyunculardan şikayet geliyor, bu tarafta çok ses var diye. Burada bir kişi daha var ama. Şunu bir çek abi, tamam. Neyse onu göremedik, bu tarafa oynayacağız. Önümdeki ev kıpır kıpır, sağımdaki kıpır kıpır. Buradan birisi tahtaya dağa taşa tırmanıyor, dikkat et kankam. Kütük serttir. Vallahi bir tarafına girer, ondan sonra çıkartmayla uğraşırız, başımıza bela. Bombe ne alaka? Ömrümü yedin bak bir saattir. Bir saattir şu evin içerisinde ömrümü yedin güzel kardeşim ya. Lan aşağı düşme. Biraz daha böyle sınır çiz... Lan dur lan, kulağımın dibinden fiu fiu diye mermi geçiyor. Biraz daha böyle sınır çizgilerine, Pochinki'nin böyle sınırına müdahale etmemiz lazım. Çünkü kaldırma yerine gitmişler abicim, oradan bize doğru sulanıyorlar. Bunlar orada birini bitirdiler ha. Aşağıda ayak sesi var da. Patates aşağıdaki ya. Çekinme, teşekkür ederim. Lan oğlum ne çabuk çıktın yukarıya, tipe bak. Cıbıldak. Bir dakika, orada bir kişi daha var ha, bunun sevdiceği. Yanlış olmasın bak. Geliyorum ulan bak. Gözümü yumdum, sonra mı düşünemiyorum. İleriyi düşünen kahraman olamazmış, hiçbir bok olamazmış. Öyle bir cümle vardı, neydi ya o, tam söyleyemedik de. Neyse bir dakika. Çatıya... Arka geldi. Çatıya kondum mu? Nane nedir? Nasıl yenilir? Aa ne böyle yenilir. Bir dakika, şş, arka taraf bana atıyor. Yalnız nerede olduğunu göremiyorum abicim arka tarafın. Araba. Buraya gelsene be. Gel arkadaşını kaldır be, ama gelmiyorsun ki. Bir tane yedi. Başka da hiçbir şey yemedi. Oğlum yine birini kaldırdı. Lan oğlum az önce temizledik ya orayı. Bak. Adam duşa girmiş, tamam mı? Banyoda önemli yerlerini liflerken adamı kaldırıyorsunuz. Pochinki'ye tekrar iniyor. Adam lifli lifli mi inecek güzel kardeşim Pochinki'ye? Orada Barkıl var. Ne? Nasıl yani? Bunun Barkıl'ı mı? O ne oğlum, neler oluyor? Ulan bu Toros bıkmadı bak, yine geri geliyor bak. Gel ulan. Yettin artık sen ha. Yapma, gelsene, geliyordun, niye gelmiyorsun? Arka tepemdeki... O ne lan? Tepemdeki kilisede de biri vardı arkadaşlar. Sis mis atılmış, raşlanıyor bana. Aha bayıldı. Hayır oraya atlama. Şuraya çık. Arkadaşı. Oha iki kişi. Sarı don giymiş. Kırmızısı yok muydu güzel kardeşim? En sevdiğim don kırmızı dondur. Üstelik ipli olması lazım. Şöyle bir alev alev. Çıtır çıtır bak. Fırından yeni çıktı. Naneyi yedi. Bir dakika, alt tarafında biri daha var. Aha o da naneyi yedi. Lan ne oluyor, millet nane yemeye başladı. Abi kilise beni çok korkutuyor ya.
Alttaki ne yapıyor kıpır kıpır? Alttaki arabaya bindi. Bir dakika. Bak tepedeki de ona sulanıyor. Bir dakika. Tepedeki beni görmez. Kankam patlayabilirsin. Haberin olsun. Der vehicle smoking. Araban yanıyor diyor oyun sana bak. Patladın. Lan hadi. Abi bin tane attık. Nasıl patlamadı ya? Şu arkadaki birazcık destek verseydi patlayacaktı. Lan patladı ya. <laughs> Üç gün sonra kill geldi arkadaşlar. Uyuyakalmışım, killim daha yeni geliyor. Dönüp dolaşıp bu binaya geliyorum abicim bak. Bu binadan ayrılamıyorum çünkü kilisedeki de oradan ayrılmıyor abicim. Burası bir kaynadı ha yine bak. Baydı. Kilisedeki baydı, ben de çektim. Hadi bakayım. Kilisedeki bana var ya aşırı gıcık şu anda. Bin arabaya. Arabaya bin. Aha yine biri indirdi. Ya oğlum bu niye bu kadar doğuruyor bugün ya? Kankam naneyi yedim ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar bu kaldırma yeri. Bayıl artık. Kaldırma yeri ne böyle karışık? Aç aç aç, dürbün aç. Bu ne oğlum? Ya abi adam kutunun arkasına gidiyor. Dürbünüm açılmıyor ya. Bu arada beğenileri ne yaptık arkadaşlar? dört yüz beğeniye doğru gidiyor muyuz bak? Şu dört yüz beğeniyi lütfen geçelim bak. Lan oğlum burada dürbün açılmıyor. Çok düşük kalıyor maalesef beğenilerimiz arkadaşlar ya. dört yüzü mutlaka geçmemiz lazım. Barkıl gitti, herifi kaldırdı. Ben de bir daha indirdim. Hadi git arkadaşını kurtar hadi. Git arkadaşını kurtar hadi. Gidiyor. Sözümü dinledi bak. Biraz daha açıl. Kendine iyi bak. Barkıl'a bak bak bak, bir daha kurtaracak bak. Ha be kardeşim yeter be. üç saattir. Aa, öbür taraftakinin kili gelmedi bana. Barkıl ona gidiyor. O çocuğu kaldıracak ya, o kötü oldu. Neyse. Pochinki'nin altını üstüne getirdik. Çıkıp gidelim arkadaşlar burada. Yeterince vakit kaybettik, hadi bakayım. Anlamsız bir yerde çatışma var abicim bak. Çatışma var. Fena da kasıyor ha. Beni şu çatıya bir çıkartsana be abi. Sana zahmet be. Yumuşak bir iniş istiyorum. Şöyle adam dibimde. Kamyonetin arkasında. E ben seni görüyorum. Ama ama yerim her yerim belli oldu. Ya abicim inanılmaz kötü zamanlamalar. Bomba da yok, ne yapacağız? Evin içinde biri var. Hatta iki kişiler ha. Bu niye aşağı atladı? Ne yapıyor lan bu? Lan bunlar takım değiller mi? Aa, birbirlerine oynuyorlarmış. Bir dakika şuradakini bir korkutayım mı? Sis atayım da korksun. Kankam bomba attım ha, patlayabilirsin bak. Kaçıyor kaçıyor. <laughs> Hemen nasıl kaçıyor var ya sesi duyunca. İndir abi beni şuraya be. Bak bu da bu tarafa gelmiş. Bak uyanık. Dibimde. Duydu beni. Oo, çatıya bakıyorsun. Tamam abi. Sensin abi, sıkıntı yok. Tamam abi. Yalnız arka tarafımda adam var. Burası hiç iyi değil abicim. Arada kalacağım o yüzden. Şöyle beni buraya indir. Bir baygınım var, bir evde var. Lan bir de duvarın arkasında var. Diyecektim. Niye böyle bir şey yaptı ki bu? Bak. Oradan biri geliyor ha. Niye oradan biri buraya koşarak geliyor anlamadım abicim. Israrla geliyor. Kankam. Ama ama headshot, toto shot. Ne bileyim her yerine shot yedin. Lan bu buradan sürünüyor. Bu bunun arkadaşı. İlk vurduğum sürüne sürüne oraya kadar gitmiş ha bak. O da onu kaldırmaya geliyor. Yalnız taşın arkasında kaldı. Burada bir tane bug'imiz var, onu alıp gidebiliriz. Alanda değiliz çünkü. Taşın arkasındaki mahsur kaldı, onu bir düdükleyebiliriz. Araba geliyor. Düşürdüm düşürdüm. Düşüremedim. Düşüremedim, naneyi yedim arkadaşlar. Ona hızlıca oynamam lazım, canı az. Ne var ki burada bu kadar? Abi sakin abi, nereden atıyorsunuz? İleriden araba geldi, Barkıl geldi bu. Lan bu Pochinki'deki ha. Barkılı markılı var bak. Kaç kişi olduklarını da anlayamadım. İkiler galiba. İlerideki arabanın oradan da bana atanlar var. Taş geldi. Sakin olalım.
Şu aşağıdakini almam lazım benim ya. Aha. Ulan var ya. Pochinki'den beri peşimdesin ya. Yeter, bıktım senden ya. Hala Barkıl geziyor ama ha bu arada. Ha karşıdan bana geldiler. Bak şuna bak. Bak şuna. Çamların, otların börtü böceğin arasına saklanmış. Şuna bak. Solda ayak sesi. Arkadaşlar bak, burası dünyanın en saçma mekanı Pochinki'deki. Neden bu kadar kalabalık oldu? Anlamadım. Oradan da biri beni kesiyor. Alttakine nasıl oynarız? Geri çıkarsak oynarız. Şöyle bir geri çıktım abicim. Yapıştır beni buraya. Aynen beni orada ara. Aynen orada ara beni. Çok güzel oldu. Arabam da var abicim. Hop kendini de bıraktı. Şuradan minik bir loot almam lazım da. Ben loot alırken siz de dört yüz beğeniye doğru videoyu koşturun sevgili arkadaşlar. Araba yanıyor. Canı da tazelemedik ama. Alana bir gireyim abicim. Ondan sonra hallederiz. Hadi bakayım. Burnumu daha çok... Adam pijamayla beni vurdu. Suk. Güzel gidiyorduk be. yirmi bir kilde kaldık. Yapıştır abi. Yapıştır yapıştır. Çabuk yapıştır. Ama çatıya yapıştırma. Lan ne oluyor oğlum? Bırak beni. Heh. Erken indik diye seviniyordum. Çatıya mataya yapıştım abicim. Bir dakika. Ay. Ay ama hiçbirini vuramadık ki, ama şarjörüm bitti. Abi bir dakika ne olur kaçmayın be. Size zahmet be. Küçük bir çatıya takıldım da o yüzden oldu. Dalıyorum arkadaşlar, ellerimde silah yok. Aldırtmamam lazım. Pompalı almış. Ondan sonra içimizden geçeceksin pompalıyı alıp. O bir arkadaşın daha vardı. Ya şimdi çıkar ya da lobiye gönderirim. Hadi bakayım. Adam odada bekliyor oğlum bak. Yapıştır sisi. Ayak sesimi kasmasını engellemek istiyorum. Köşede duvar yaptı, bana bakıyor abicim. Şu sis bir patlasın. Tamam şimdi birazcık daha az duyuyor abicim. Geldim. Kankam buradayım. Oy, elinde de pompalı var ha. Var ya bak. Kapıya doğru baktırsaydım naneyi yemiştim. Sisi atmamız güzel oldu. Araba, motor, traktör arkaya geldi. Ne oluyor oğlum? Ne alaka bu traktör? Bak pompalı var. Dikkat et ha. Pompalı var yani, başım belaya girebilir. Haberin olsun, pompalının sesi çok güzel değil mi arkadaşlar? Solda bir meydan muharebesi var. Oynamayın kuzum, yemeyin birbirinizi. Geliyorum kuzum. Kuzum benim. Çiçeği miçeği açmaya çalışıyorlar. Biri de dibimde bak. Bak. Kankam. Ama sakin kankam. Hemen. O ne oğlum, ağzımın dibinden molotof geçti. Güzel kardeşim, sakallarımızı yakacaksın. Orası tıkanmış. Bir dakika. Buradan bir dümen yapıp halletmemiz lazım abicim. Tamam abi. Sizsiniz abi. Benlik bir şey yok vallahi, sizsiniz ya. Tut oradan. Heh, tamam. Ben de yukarıdan bakarım. Hadi bakayım. Aha. Ulan aşağıda adam varken bak. Bu ne lan? O neydi oğlum şimdi? Bir tane attık gitti. Bak. Yapma. Bir tane daha. Abi ne canmış be. Bu aşağıdakini halledemedik ama ha. Abi giren çıkmıyor ki bir yere. Hep ben açıktan oynuyorum ama bak. En sevmediğim senaryolar ha. Aha. Arka varmış. Arka da var, ön de var arkadaşlar. Kendimi sıkıştırdım. Bir dakika. O tamam. Çiçek geldi. Abi uçmayalım lütfen. Pochinki'de uçmak tehlikeli ve yasaktır. Bu muydu lan acaba? Değil bence ha. Ben size söyleyeyim. Bir dakika, ayak sesi. Çok sıkıştım ama her yerim sıkışık ama şu anda hiçbir yere sığmıyorum. Kankam elimde pompalı var. Naneyi yiyebilirsin benden sana söylemesi. Geliyor. Arkaya kaçtı.
Lan solda bir tane kanete var. Buradayım. Kankam havaya bak havaya. Kız buradayım. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Hani az önce senle biz orada köşe kapmaca oynadık da. Ay, hiç unuttun ama. Hiç unutulacak bir adam değilim ama ben. Bu çiçek kime attırıyor? Bana attırıyor. Tamam abi. Telaşa gerek yok. Minik bir patates çatışması. En sevdiğim. Hadi bakayım. Oğlum bak çatılara çıkmaktan bu kelebeğin kanatları ağrıdı ha. Yorgun bir kelebeğim. Hadi bakayım. Belki bu yorgunluğumu gidermek için video izlerken birer beğeni gönderebilirsiniz. Ne bu? Patates galiba. Bilmiyorum, çözemedim abicim. Ya şu çatıların üzerinde cam niye gidiyor abi ya? Alakasız bir şey abicim. Belli ki bugün yürümek bize yasak bak. Bu sefer de bu tarafta mevzu var. Geliniz beyefendi. Çok güzel geldiniz beyefendi. Yalnız hani yukarıya bakarsanız hani kelebek kanadı var ya, insanlar uçabilir, çatılara çıkabilir falan, belki benim gibiler. Sizin için daha iyi olur yani hani. Sizin iyiliğiniz için. Arkadaşlar bir saattir bu kaldırma yerine zapt etmiş, böyle el koymuş bir takım var. Şimdi de arka tarafa doğru kaçıyorlar abicim. Benim geldiğimden de haberleri yok. Bak. Görüyor musun bak. Ne bileyim bir kelebek kanatları. Düşsene kankam. Aa düşmüyor. Bak abi şaka mı bu ya? Elimizde de pompalı kaldı ha. Orada bir kişi daha var, bir kişi daha var. Bak o ikincisi düşmüyor ha. Biri bitti. Kim düştü, kim bayıldı, kim bitti bilmiyorum abicim. Gözümü yumdum, dalıyorum artık. Yeter bak. Bunlar var ya yaklaşık on dakikadır falan bu kaldırma yerindeler. Çıkmıyorlardı abicim. Geleni indiriyorlar, gideni ateş ediyorlar. Dedim artık bir müdahale edelim değil mi? Bir saniye. Sen baygın arkadaşını tut. Ben yokmuşum gibi davran. Bak loot arabası çok güzel zamanda geldi. Kanat seslerimi bastıracak abicim. Kaçıyorlar mı lan bu tarafa doğru? He kaçıyorlar. Bak. Buradayım buradayım, öyle bir şey yok. Bu da nerede olduğumu anlayamadı. Bitti. Aa bitti. Sadece üç kişi miydiniz? Ben dördüncünüz de vardır diye düşünüyordum ama. Yokmuş. Minik pilotlarınıza bakayım mı be? Büyük ihtimal siz topladınız çünkü. Yok abi hiçbir şey yok. Bu beyefendide ne var acaba? sekiz x sekiz x var. Lazım değil abi ya. Takacak şeyimiz yok sekiz x'i. Işınla bakayım beni kiliseye. Lan şu çiçeği de bir bitiremedik. Araba geldi. Dur. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Üstünü kapat üstünü, arabanın üstünü kapat. Açık açık geziyorsun. Airdrop çözeriz ha bu arada. Oo çok ileriden bir şey geliyor arkadaşlar, gördüm. Bayağı uzaktan gelen şeyi gördüm. Şunu bir versen artık. P doksana bir geçelim. Büyük ihtimal drop'a geliyorlar. Dur. Elimiz sağlam abicim. Şunları ver tamam. Ay akrepmiş lan. Gel. Ne oğlum? Kaykay Club. Bir dakika. O gitti. Akrepten ininiz beyefendi. Dur. Mermim yok bekle. Ama ya mermim yok ama mermisi olmayan adama ateş edilir mi ama ayıp ediyorsun ama gerçekten ya. on dört kill iki bin üç yüz on milyon hasar. Başaramadık.